Merhaba değerli Arıcılık TV takipçilerimiz. Sizlerle yeni bir seri videolarına başlamak istiyoruz. Arıcılık kitapları okuması üzerine ve arıcılık üzerine yazılmış olan kitaplarla ilgili okumalar yapacağız. Yeni bir tabirle podcast dediğimiz sesli bir konuşma yapacağız. Örnek olarak şu anda elimde Modern Arıcılık Teknikleri Muhsin Doğaroğlu'nun kitabı bulunmaktadır. Bunun haftanın belirli günlerinde okumalar yapıp size arıcılık üzerine dinletiler izleteceğiz. Bununla ilgili olarak bu bizim ilk videomuz olacak. Bununla ilgili olarak eğer serimizi beğenmeniz durumunda, yani videomuzu beğenmeyi, aynı zamanda yorumlarda da evet bunun serisi gelsin, devam etsin istiyorsanız mutlaka bize bildirirseniz biz de o şekilde bir sonraki ikinci, üçüncü, belki 100. bölüme kadar devam etmek isteyebiliriz. Evet, şimdi arıcılıkla ilgili nereden başlamanız gerektiği konusunda biraz bilgiler vermek istiyorum. Bu arıcılığa yeni sıfır başlayan birisi için ne yapabilirsiniz? İlk önce bilgi edinme konusunda kitaplardan, internet kaynaklarından ve bu işi bilen birisiyle başlamanızı tavsiye ederim. Akabinde de 4-5 kovan ile başlayarak bu işi ufak ufak tecrübeler edinerek kovan sayınızı artırabilirsiniz. Yani birden kovan sayısını artırmanızın doğru olmaz. Yani 4 kovanla veya bir 5 kovanla başlarsınız. Kovanlar arasındaki kıyaslamayı yaparsınız. Ana arı nedir, işçi arı nedir, erkek arı nedir? Bunun gibi bilgileri edinerek devam edersiniz. Ve bu bilgileri edinmenin birinci kuralı bir kitap edinmek. Eğer kitap edinemiyorsanız ilgili internette bununla ilgili bir dünya videolar var. Bu şekilde YouTube'da video çeken diğer arkadaşlarımız da var. Onların videolarından da faydalanabilirsiniz. Ve bu şekilde devam edebilirsiniz. Şimdi birinci bölüm olarak bugün size Muhsin Doğaroğlu'nun ilk başlangıç olarak okumayı başlamak istiyorum. Şimdi değerli hocamız nereden başlamış? Arıcılığın ilk şey olarak vücudun dış yapısı. Bal arısının vücut yapısı, vücudun dış yapısıyla ilgili ilk sayfasından başlıyoruz. Bal arısının vücudu deri ve iskelet görevi gören kitin bir kabukla kaplıdır. Vücudun hemen her yanında özellikle polen toplamaya yarayan dallı tüycükler bulunur. Vücut baş, göğüs ve karın olmak üzere 3 ana bölümden oluşur. Vücut, baş, göğüs ve karın olmak üzere 3 bölümden oluşuyor arının vücudu.
Bal arısının vücudun dış yapısı. Vücudun ilk bölümü olan başta bir çift duyarga, ağız ve ikisi birleşik, üçü basit olmak üzere 5 adet göz bulunur. Evet, arıda 5 adet göz olduğunu öğrenmiş olduk. Arıların işitme, koku, tat ve dokunma duyularını sağlayan duyargalar başın üstünde yer alır. Oldukça kuvvetli kaslar yardımıyla her yöne hareket edebilen duyargalar dişi bireylerde 12, erkek arıda ise 13 halkadan meydana gelmiştir. Duyargalar yapılarında bulunan sinir uçları yardımıyla işitme, tat, koku ve dokunma duyu organları olarak görev görürler. Ayrıca rüzgar hızını, hava sıcaklığını ve 2 kilometre mesafeden balın kokusunu alabilirler. Basit gözler ikisi dalında ve biri alt ortada, bileşik gözler ise başın iki yanında yer almıştır. Basit gözler birer görme tüpünden oluşur. Bileşik göz çok sayıda basit gözün birleşmesinden meydana gelmiştir. Her bir basit göz kendi açısı içerisine giren bir bölümü görebildiği için bal arısı nesneleri parça parça yani mozaik şeklinde görür ve beyinde birleştirerek bir bütün olarak algılar. Bal arısının renk görme özelliği insanın renk görme özelliğinden farklıdır. İnsanın görebildiği gökkuşağı renkleri mor ile başlar, kırmızı ile sona erer. Mordan önce gelen ışınlar mor ötesi, kırmızıdan sonraki ışınlar ise kızıl ötesi olarak adlandırılır. Arılar tarafından görülen mor ötesi yani ultraviyole ışınları insanlar tarafından görülemez. Bu nedenle insanın gündüz karanlık gördüğü kovan içi gibi kapalı alanlar arılar için aydınlıktır. Evet, arıların gece nasıl çalıştığına mutlaka arıcılık yapan meslektaşlarımız bilir. Arılar gece çok yoğun bir şekilde çalışır. Hummalı bir çalışmaları vardır. Ancak turuncu ile kırmızı arasındaki renk tonları arılar tarafından algılanabilmektedir. Koloniyi oluşturan bireylerden gözü en gelişmiş olanı erkek arı, ondan sonra işçi arı ve en az gelişmiş olanı da ana arıdır. Erkek arının bu özelliği çiftleşme uçuşundan ana arıyı havada kolay görme avantajı sağlar. Evet, erkek arı ana arıyı havada yakaladığı için buradaki görme özelliğinin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Çene, dudak, hortum ve dilden oluşan ağız yalayıcı emici tiptendir. Koparıcı özelliğe de sahip bulunmakla beraber ağız, çiçek veya meyveye zarar verebilecek yapıda değildir. Bu nedenle arıların çiçekleri ve meyveleri yiyerek ürünlere zarar verdikleri yönündeki iddiaları asılsızdır.
Bir üzüm salkımı üzerinde görülen bar arısı aslında yabani arıların deldiği meyve tanelerinin suyunu emerek içini boşaltmasını ve tanenin kurumasını sağlar. Bu davranışı tane üzerinde oluşacak çürümenin diğer tanelere bulaşmasını önlediğinden arının bitkiye yararlı bir katkısıdır. Evet, burada çok önemli bir nokta var. Baş, iç yapısı itibariyle bazı önemli maddelerin salgıladığı bölümdür. İşçi arıların yutak üstü salgı bezleri genç yaşta arı sütü salgılarken daha ileri dönemlerde balın oluşumu sırasında sakkarozu parçalayan enzimler salgılarlar. Çenede bulunan bezler ana arıda ana arı materyali adı verilen bazı feromonları, işçi arılarda ise kuluçka besiniyle alarm feromonlarını salgılarlar. Baştan sonra gelen bölüm hareketsiz dört parçadan oluşan göğüstür. Taşıdığı 3 çift bacak ve 2 çift kanat nedeniyle göğüs arının hareket merkezidir. Kanatlar uçuş sırasında kenarında bulunan kancalar yardımıyla birbirine kenetlenerek iki yanda birer kanat gibi hareket ederler. Kanatlar uçuştan başta kovanı havalandırmada, petek gözleri üzerinde hava akımı oluşturarak balın suyunu uçurmada ve feromonların dağıtılmasında kullanılır. Bacaklar arının hareket etmesini sağlamaktan öte bazı işlevlere de sahip bulunmaktadır. Önde bulunan bir çift bacak başın ve duyargaların temizlemesinde, bu bölgedeki polenin toplanmasında ve petek işleme sırasında ağıza yardımcı olmada kullanılır. Orta bacaklar göğüsteki polenlerin toplanmasını ve ön bacaktan gelen polenin arka bacaklara iletilmesini sağladığı gibi arka bacaktaki polenin biriktirilmesinde yardımcı olurlar. Yani ayakların buradaki nasıl polen toplama bir özelliğin olduğunu görmüş oluyoruz. Üzerinde bulunan sert tüyler yardımıyla orta bacaklar fırça adını da almaktadır. Arka bacaklar ise üzerinde özel yapı nedeniyle poleni taşımaya yaradığından sepetçik adını alır. Bu bacaklar polen ve propolis küreciğinin yardımını, yapımını ve bunların kovana taşımasını sağlarlar. Vücudun son bölüm olan karın dış görünüş olarak yalnızca halkalardan oluşmuştur. İlk halka göğüsten yer alır. Göğüs ile karın arası çok ince olmasına karşın bütün organların geçişini sağlayan bir yapıyla birbirine bağlanır. Karnın alt bölümünde halkalar arasında mum salgılayan mum bezleri bulunur. Karın erkek arıda 7, ana ve işçi arıda 6 hareketli halkadan meydana gelmiştir. Ana ve işçi arıda bir halkanın eksik oluşu dişi olan bir bireyde son halkanın iğne bölmesini oluşturmak üzere farklılaşmasından kaynaklanmaktadır.
Ana arının iğnesi kıvrık ve az çıkıntılı olup sokulduğu yerden çıkarılabilir. İşçi arının iğnesi ise ana arı iğnesine oranla oldukça farklılaşmıştır. İğne bölümünün gerisinde iyi gelişmiş bir zehir kesesi ve bu keseyi zehirle ileten zehir bezleri bulunur. İğne birbirinin üzerinde hareket eden iki parçadan meydana gelir ve her parça üzerinden 9 adet olta dişi bulunur. İğne deriye temas ettiğinde kendi hareketiyle parçalardan birisi öne dalar, daha sonra diğer parça da bundan daha ileri gider. Parçalar böylece birbirine geçen hareketlerle sokulan yerde iyice yerleşir. O yüzden dolayı arı soktuğu zaman iğnesi vücudumuzda kalması sebebi buradaki halkaların vücuda girdiği zaman bir kancı görevi görüyor. Girdiği zaman balığın şeyi gibi, kılçıkları gibi tekrar geriye çıkmıyor. Arının vücudunun iç yapısına bakarsak, diğer canlılarda olduğu gibi arı vücudu da sindirim, boşaltım, dolaşım, solunum, üreme ve sinir sistemlerini bünyesinde bulundurur. Sindirim sistemini oluşturan yapılar boşaltım sistemini üzerinde taşır. Balın oluşumu da sindirim sistemiyle doğrudan ilgili olduğundan bu sistemlerin yapıları ve fizyolojik özellikleri birbirine açıklanabilir. Dilde toplanan nektar başta bulunan ve ağızdan hemen sonra gelen emme pompası yardımıyla hortum içerisine emilir, yemek borusu ile göğsü boydan boya geçer ve karnın ön tarafından bulunan kursağa gelir. Midenin ön bölümü kursağa bir kapakçık ile bağlı durumdadır. Kursakta toplanan nektar kısılmalarla ön mideye gönderilir. Ön midenin geri kasılmasıyla kursağa geri dönen nektarın içerisindeki polen gibi katı ve atık maddeler süzülerek ilerlerken kursakta yalnızca saf nektar birikir. <clears throat> Gördüğünüz üzere buradaki saf nektarın nerede biriktiği, hani arının kusmuğu diyorlar bazı bilmeyenler. Gördüğünüz üzere çok muntazam bir sistemle birlikte kursağındaki nektarın biriktiğini görmüş oluyoruz. Nektarın ağızdan ön mideye kadar gidiş ve dönüş sırasında meydana gelen bu fiziksel değişimden başka sakkarozun parçalanmasını sağlayan kimyasal değişim de meydana gelir. Başta bulunan ve erkek yaşta arı sütü salgılayan salgı bezlerinin salgıladığı enzimler nektara karıştığı için sakkarozun parçalanması ve bunun sonucunda bir molekül sakkarozdan bir molekül glikoz ve bir molekül fruktozun meydana gelmesini sindirim tüpünden başlar. Evet. Arının beslenmesi için gerekli olan maddeler sindirim tüpü içerisinde ilerleyerek sırasıyla mide, ince bağırsak ve kalın bağırsağa gelir ve buradan da anüs yardımıyla dışarıya atılır. Arılar da bildiğiniz gibi dışkılama yapmaktadır.
Dışkılama ve uçuş sırasında havada gerçekleşir. Özellikle ilkbaharlarda bunu çokça görürüz. Kovanların üzerine ve araçların üzerinde hep arıların böyle polen pisliği gibi dışkılarını görürüz. Arılar ishal olmadıkları sürece kovan içinde dışkı bırakmazlar. İnce bağırsağın başlangıç noktası üzerinde 100'den çok ince iplik şeklinde uzun yapılarında yer aldığı görülür. Bunlar uçları kapalı tüp şeklinde yapılar olup arının boşaltım organıdırlar ve Malpighi borucukları adını alırlar. Malpighi borucukları adı veriliyormuş. Dolaşım sistemi baştan başlayan ve son karın halkasına kadar uzanan bir ana damar ile vücudun her tarafına yayılan küçük damarlardan oluşur. Ana damar üzerinde karında yer alan 5 adet odacık karın pompalamasını sağladığından kalp görevi görür. Ana damarın göğüste bulunan bölümü ise aort adını alır. Arıların kanı hemen hemen renksiz ve saydamdır. Vücuda oksijen iletimi hava keseleri ile bunlara bağlı boncuklarla sağladığı için kanın oksijen taşıma özelliği fazla değildir. Kanın başlıca işlevi hücre içinde gerekli olan besin maddelerini taşımak ve bu sırada oluşan atıkların taşınmasını veya artıkların taşınmasını sağlamaktadır. Sinir sistemi oldukça karmaşık bir yapıda olup başın üst tarafında yer alan beyin ile vücudun alt tarafında geçen ana sinir kordonu ve yanal sinirlerden oluşur. Yanal sinirler her bir duyu algılama noktasına kadar uzanır. Beyin duyu merkezi niteliğinde olup ağız, göz ve duyargalar ile ilgili uyarılar alır ve değerlendirir. Oldukça gelişmiş yapıda odacıklar içeren beyin farklı işlevler gören bölümlere sahiptir. Diğer canlılardan farklı olarak beyin yalnızca baş ile ilgilidir. Vücudun diğer sinirsel faaliyetleriyle ilgili bölümlerde yer alan sinir düğümleri tarafından organize edilir. Göğüste bulunan iki sinir düğümden önde bulunan ön göğüs ile ilgili uyarıların değerlendirme merkezidir. Göğüsteki ikinci sinir düğümü vücutta yer alan toplam 7 adet sinir düğümü içerisinde en büyük ve gelişmiş olanıdır. Bacak ve kanatlar bu sinir düğümü tarafından organize edildiğinden hareket tümüyle bu sinir düğümünün işlevidir. Karında yer alan 5 adet sinir düğümünün her biri kendi önünde bulunan karın halkasının sinirsel faaliyetleriyle yükümlüdür. Sinir düğümleri beyinden ve birbirinden bağımsız olarak faaliyetlerini yürütebildikleri için başı kesilen bir arı uzun süre hareket edebilme özelliği gösterebilir.
Solunum sistemi vücudun önemli bir bölümünü kaplayan hava keseleri ile bunlara hava taşıyan trake denilen solunum borularından ve dokulara hava taşıyan daha ince yapıdaki borucuklardan meydana gelmiştir. Vücudun kitin ile kaplı olmasından dolayı deri solunum olmaması ve ağız yoluyla solunum yapılamaması nedeniyle vücudun oksijen alımı, karbondioksit atımı yalnızca bu yapılarda gerçekleşir. Uçuş sırasında keselerin hava ile dolması arıya uçuş kolaylığı sağlar. Üreme sistemi erkek arıda bulunan erkek üreme organı ana arıda bulunan dişi üreme organından oluşur. Aslında dişi olan fakat olağan koşullarda döl veremeyen işçi arılar olağan dışı koşullarda yalnızca dölsüz yumurta üretebildikleri için bu sistem açısından değerlendirme dışı tutulurlar. Erkek üreme organı oldukça gelişmiş ve kendine özgü farklı bir yapıdadır. Çiftleşme sırasında erkek üreme organı ana arının üreme organı tarafından tutulduğu için kopar ve erkek arının ölümüne neden olur. Dişi üreme organı ana arıda oldukça gelişmiş olup adeta bir yumurta üretim fabrikası şeklindedir. İşçi arılarda ise bütün organlar bulunmakla beraber gelişmemiş durumdadır. Üreme organı ana arıda 2 adet yumurtalık ile bu yumurtalıkların her birinde tek başında yumurta üretip olgunlaştıran çok sayıda yumurta tüpü bulunmaktadır. Yumurta üreten bu tüplerden küçükten büyüğe doğru birçok yumurta hücresinin sıralandığı ve her iki yumurta hücresi sırasında yumurtanın beslenerek gelişmesini sağlayan bir besin bölgesi bulunduğu görülür. Üretilen yumurtalar kanal ile ortak yumurta kanalına ve oradan da döl yoluna gelir. Döl yolu üzerinde eklenti bezi niteliğinde sperm kesesi bulunur. Bu kese ince bir kanalla döl yoluna açılır. Sperm kesesi ana arının yaşamının başlangıcından erkek arılardan almış olduğu spermayı depolayarak canlı tutmasını ve yaşam boyunca kullanmasını sağlar. Spermanın ana arının yaşam boyunca yaşaması kese üzerinde bulunan salgı bezlerinin ürettikleri ve kese içerisinde gönderdikleri salgılardan kaynaklanır. Ana arının döllü yumurta bırakması gerektiği zaman döl yoluna gelen yumurta sperm kesesinden gelen sperm ile karşılaşır ve döllenir. Keseden sperm gelmediği zaman bırakılan yumurta dölsüzdür. Yani buradaki dölsüz çiftleşmemiş ana dediğimiz olay burada devreye giriyor. Bu tip konularda ilerleyen bölümlerde değineceğiz. Üreme organları iğne ve zehir kesesinin bulunduğu iğne bölgesiyle son bulur. İşçi arıda üreme organları ana arıda oranla oldukça zayıf bir yapıda olmakla beraber iğne ve zehir kesesi ana arınınkinden çok daha iyi gelişmiştir. Zehir bezleri tarafından üretilen ve zehir kesesinde biriken zehir arının yaşamı boyunca sadece bir kez kullanılmak üzere kesede toplanır. Zehir kesesi iğne ile beraber sokulan yerde kalır ve işçi arı veya arı orada ölmüş oluyor.
Bunun gibi bugün arının iç ve dış yapısı hakkında bölümleri okuduk. Bir sonraki bölümümüzde ise aynı şekilde bölümlere devam edeceğiz. Ve bu şekilde bölüm bölüm kitap okumalarımıza devam edeceğiz. İşte Modern Arıcılık Teknikleri kitabıyla başladık. Diğer farklı yazarlarımızın da kitaplarını bu şekilde okumaya devam edeceğiz. Ve bu okumalarla ilgili değerlendirmelerinizi mutlaka bize yapmanızı bekliyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Esenlikle kalın.